Merhaba arkadaşlar, BilbulTV kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem birinci yazılı sınavını beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Güneş sistemindeki gezegenler Güneş'e olan yakınlıklarına göre iç gezegenler, bir saniye şuradan kalemimizi seçelim. İç gezegenler, yani biz buna karasal gezegenler de diyoruz. Dış gezegenler gazsal e, gezegenler olmak üzere arkadaşlar iki ana gruba ayrılıyor. Bu gruplarda yer alan gezegenlerin isimlerini yazınız. İç gezegenler arkadaşlar Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'tır. Bunlar Güneş'e en yakın gezegenlerdir aynı zamanda. Dış gezegenler ise Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Bunlar da Güneş'e uzak olan dış gezegenlerimizdir. Evet. Geçtim ikinci sorum. Karasal gezegenlerin, yani iç gezegenlerin sahip olduğu iki temel fiziksel özelliği kısaca açıklayınız demiş. Burada arkadaşlar bir, bunların boyutları küçüktür. Çok büyük. Diğerlerine göre büyüklüğü biraz küçük olan e, gezegenlerdir. Yoğunlukları fazladır. Yoğunlukları fazladır. Yüzeyleri katı ve kayaç yapıdadır. Bunlar karasal olduğu için arkadaşlar yüzeyleri katıdır ve kayaç yapıdır. Evet, halkaları ve uyduları da yine azdır veya yoktur. Bunu da ekleyebiliriz. Geçtim üçüncü sorum. Ay tutulması olayının gerçekleşebilmesi için Güneş, Dünya ve Ay'ın birbirine göre hangi özel konumda bulunmaları gerektiğini belirttiniz. Ay tutulmasının arkadaşlar gerçekleşebilmesi için Dünya, Güneş ile Ay'ın arasına girmelidir. Yani şöyle bir çizim yaparsak burada Güneş, burada Dünya, burada da Ay olması lazım. Tabii ki Dünyada yine bir tık küçük çizelim. Ay'ı da bir tık küçük çizelim. Gerçek büyüklüklerine de uygun olsun. Yani burada arkadaşlar sıralamamız nasıl olmalı? Güneş, Dünya, Ay sıralaması şeklinde olmalıdır. Ay tutulması gerçekleşebilmesi için. Evet, dördüncü sorumuz. Başlangıçta durmakta olan bir cisme batı yönünde kırk Newton'luk, doğu yönünde on beş Newton'luk iki kuvvet aynı anda etki etmektedir. Bu cisme etki eden bileşke kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü, yani değerini hesaplayınız. Şimdi arkadaşlar bunun hesaplamasını nasıl yapıyoruz? İki tane zıt kuvvet olduğu için aynı yönde olsaydı toplardık. Ancak zıt yönde oldukları için bunları çıkartıyoruz. kırktan on beş çıktı. yirmi beş Newton'luk bir kuvvet, bir fark var. Peki hangi tarafa gidecek arkadaşlar? Kuvvetin yönü ne taraf olacak? Tabii ki büyük olan batı yönünde olacak. Batı yönünde arkadaşlar kırk Newton'luk bir kuvvetimiz olacak. Sonuç batı yönünde kırk Newton olacak. Dediğim gibi aynı yönde olsaydı toplardık. İki tane batı yönünde kuvvetimiz olsaydı bu zaman o zaman da ne yapacaktık? İki kuvveti toplayacaktık. Evet. Geçtim beşinci sorum. Hareketli bir cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfır. Yani dengelenmiş kuvvet ise cismin hareket durumunda nasıl bir değişiklik gözlenir yazınız. Şimdi arkadaşlar cisim hareketine sabit süratle devam eder. Çünkü duran cisim durmaya devam eder. Hareket eden cisim de sabit süratle hareketine devam eder. Çünkü kuvvetlerin bileşkesi sıfır, yani dengelenmiş bir kuvvet uygulanıyorsa o zaman ne diyoruz? Sabitse sabit kalır. Hareketli ise hızı değişmez. Evet, altıncı sorumuza bakalım. Sürat ve hız kavramları arasındaki temel farkı yön kavramını kullanarak açıklayınız. Arkadaşlar, hız yönlü bir büyüklüktür. Hızın yönü vardır. Hız yönlü bir büyüklüktür. Sürat ise yönsüzdür. Sürat ise yönsüzdür. Ve sadece birim zamanda alınan yolu ifade eder arkadaşlar sürat. Yani diyor, günlük hayatta da kullanıyoruz. Süratim şu kadar şeklinde. Ama süratin yönü yoktur. Buna dikkat edeceğiz. Geldik son sorumuz. Eşeyli üreme ile eşeysiz üreme arasındaki en temel farklardan birini genetik çeşitlilik açısından açıklayınız demiş. Eşeyli üremede arkadaşlar, eşeyli üremede Genetik çeşitlilik oluşur. Oluşur. Ancak eşeysiz üremede genetik çeşitlilik oluşmaz. Buradaki en temel fark budur diyeceğiz. Evet, sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olarak, videoları beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim.